Merhaba arkadaşlar. <clears throat> İsterseniz bir endeks analizi yapalım. Evet, geçen gün bahsetmiştim. Ee, bin doksan kırk beş seviyelerinde bir desteğimiz vardı. Şu gördüğümüz e, güçlü bir destekti. üç gün buranın altında kapattı. Bugün her ne kadar alım pozitif yönde açılmış olsa da endeks sat verdi. Ee, burayı bu bin doksan kırk beşi yukarıya kıramazsa bugün bin elli yirmi altı seviyesinde, yani şu mavi ile gösterdiğim desteğe geri çekilmesi olası gözüküyor. E, alış yönlü açılmış olsa da endekste bir satış var. E, zaten gördüğünüz gibi e, sat sinyali verdi endeks. E, ben akşama e, bu bin kırk sekiz bin elli yirmi altı seviyelerine, hatta evet bin kırk dokuz kırk dört seviyelerine kadar geri çekileceğini tahmin ediyorum.